İmdat! Yardım edin! Kimse yok mu? Yanıyorum. Vampirler beni yiyecek. Yardım edin lütfen.
Beyler şuna da bakın. Ben hayatımda hiç bu kadar leziz kokan bir et kokusu almamıştım. Bekleyin bekleyin. Ben şimdi bu eti daha da tatlandıracağım. Üstüne bal dökeceğim.
Ah, yapış yapış oldum.
Oo, ne de güzel oluyor ya. Vay be, bu çok mantıklı.
Bunu yapamazsınız.
Ben de birazcık etin altını keseyim şöyle.
Hayır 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 hayır. <laughs> Aa, canım acıyor.
Taze taze yeriz.
Ha, of, ne yapıyorsun ya?
Sus kız, bağırma sakın.
Bırakın beni, ne olursunuz bırakın artık.
Oo, işte mükemmel oldu.
Aa!
Yemeğimiz enfes gözüküyor. Karnım o kadar acıktı ki gurulduyor gurulduyor susmuyor.
İmdat! Aa! Ha? Bu da neydi böyle? Rüya mıydı yoksa gerçek mi? Vampir erkekler orada işte. Olamaz. Hemen uyanıp çadırdan çıkmam gerekiyor. Onlar ne yapıyor orada ya? Ha? İnek mi yiyorlar? Rüyamda çok kötü şeyler gördüm. Beni yemek istiyorlardı. Gerçekten böyle bir şey olabilir mi? Çünkü onlar bir vampir. Ellerinde bıçak var. Eyvah, buradan kaçıp gitmem gerekiyor. Kaç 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 kaç. Çabuk uzaklaş, beni yakalamamaları lazım. Eyvah, bana bakıyor. Gördüler beni. Olamaz, kaçın çabuk kaçın. İmdat, yardım edin, yardım edin. Kimse yok mu? Lütfen birisi bana yardım etsin. Çok korkuyorum. Çabuk hızlı bir şekilde ormanın içine kaçmam gerekiyor. Karnım çok acıktı. Çok da yoruldum. Halen daha yiyecek hiçbir şey bulamadım. Ateş de yok ki tavukları pişireyim. Aa, bu da ne böyle? <gasps> Orada bir ev var. Yaşasın. Gideyim de evin kapısını çalayım. Ahır da var. Bence kesin var ya burada yaşayan birileri var. Çünkü evden duman çıkıyor. Soba yanıyor evde. Gidip bir kapıyı tıklatayım. Tık tık tık. Kimse var mı? Ay bismillah.
Sen de kimsin?
Aa, ha? Gözleri mi değişti onun ya? Merhaba, ben zararsız birisiyim. Ormanlıkta kayboldum da karnım da çok acıktı. Yiyecek hiçbir şeyiniz var mı?
Evet var tatlım. Geç bakalım şöyle içeriye. Bir bakalım sana. Yiyecek ne verebiliriz? Çiğ et sever misin?
Çiğ et mi? Çiğ et midemi bozar. Çiğ et yemem.
Tam o halde sana pişmiş et yapalım. Hadi geç otur bakalım şöyle.
Tabii oturayım ben. Bu teyzeden ben birazcık korktum açıkçası. Elinde bıçak da var. Birazcık ürpertici. Sanki gözlerinde rengi değişmişti demin. Bakalım bana ne verecek? İnşallah güzel taze bir şey verir. Çünkü midem çok bulanıyor.
Al Bakalım güzel kız. Adın ne senin? Bu arada sana yemek verdiğim için senden birkaç tane ricam olacak. Benim için yapar mısın?
Tabii ki de yaparım. Yemek için çok teşekkür ederim. Taze bir et. Ay, ne de güzeldi tadı ya. Oh, çok teşekkür ederim. Sağ olun bu et için.
Karnın doyduysa şimdi sana ilk görevini veriyorum.
Evet, karnım şimdilik doydu. İlk görevimi yapabilirim.
Şimdi şu uzaklardan birazcık odun toplamanı isteyeceğim. Yalnız biraz uzaklaş çünkü evde birazcık işim var. Özel iş.
Tabii ki de uzaklarda gidip de odun toplayabilirim. Şu taraflara doğru gideyim. Acaba ne işi var? Sanırım ses yapacak. Tamam ya, birazcık onu yalnız bırakayım evinde. Belki de şarkı söyleyecektir ve benden utanıyordur. <laughs> Şöyle uzaklara gideceğim ve uzaklarda odun kıracağım. Mesela şuradaki odunları kırmaktan başlayabilirim. Buradan birkaç tane odun kıralım. Oo, işte kırdım. Hı? O ses de neydi ya? Herhalde ben yanlış duydum. Korkunç bir ses geldi. Sanki birisi bağırıyor gibi. Ama galiba ben yanlış duydum. Şöyle birazcık daha uzaklaşayım. Galiba teyze şarkı söylüyor <laughs> ve benden utanıyor. İşte şurada bir sürü odun görüyorum. Gidip şu ağaçlardaki odunları toplayalım. Ha? Kaç tane odun götürsem yeter acaba? Aa, burası niye boş ya? Galiba benden önce birisi odun toplamış. Şöyle bu taraftakilerin hepsini topluyoruz. Nerede diğer odunlar? Ha, kaç tane oldu? 18. Aa, 2 tane de burada var. 20 tane odunum oldu. Şu tarafa doğru ilerleyeyim. Hı? Bu da ne böyle? Aa, burada bir mağara var. Hayır, olamaz. Aa, eyvah, ayağım kaydı. Hay Allah ya, nasıl düştüm ben buraya? Eyvah eyvah. Of ya, niye merak edip burayı kırdıysam. Bir sürü örümcek var burada. Aa, gidin başımdan. Nasıl kurtulacağım ben bunlardan ya? Oo, olamaz. Çok örümcek var. Buradan çıkmam gerekiyor. Tamam, topladığım odunlarla kendime bir yol yapacağım ve buradan çıkacağım. Şöyle birkaç tane odunu tahtaya çevireyim. Daha fazla bloğum olsun ve yukarıya doğru çıkabileyim. Hey, gelmeyin. Aa, olamaz. Çok örümcek var burada. Yardım edin. Teyze yardım et. Aa, eyvah. Kaç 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 kaç. Oo, bu örümceklerden asla kurtulamam. Tek çaresi buradan yukarıya tırmanmak olacak. Baksanıza beni düşürüyorlar. Hey, gidin dedim size, gelmeyin. Mağaranıza da bir daha gelmiyorum. Yanlışlıkla düştüm zaten. Heh, oh be, sonunda kurtuldum örümceklerden. Burayı da kapatayım, kimse benim gibi burayı açıp da düşmesin aşağıya. Tamam, oldu işte. Şimdi dönebilirim. Odunum da azaldı. Şuradan birkaç tane daha odun toplayayım. Tamam, herhalde bu kadar odun yeterli olur. Zaten bence ateş yakmak için istiyor teyze. Hadi dönelim. Bir dakika ya, ne taraftan gelmiştik? Hah, işte şu taraf. Koşun koşun. Bir dakika ya. Durun durun. Benim duyduklarımı duyuyor musunuz? Sanki çığlık sesi geliyor. Buralarda başka yaşayan birisi daha mı var acaba? Bu pek hoş olmadı. Korkmaya başladım açıkçası. Şu tarafa doğru gideceğim. Tamam, ses buradan gelmiyor herhalde. Kesildi. Teyzeye gidip odunları vereyim. Ben bu gece burada uyuyabilir miyim acaba ya?
Durun durun. O da ne öyle ya? Aa, yukarıda bir işaret var bakın. Bu neyin işareti acaba? Neyse bir an önce gideyim de teyzeye topladığım odunları vereyim. Teyze teyze. Neredesin? Nerede bu ya? Aa, kilitli kapı açılmış. Bu odada. Teyze ne yapıyorsun burada? Vay canına, burası erzak odası mıydı? Çok güzelmiş.
Çabuk çık buradan çık. Burada bir şey yok. Hatta dur. Girmişken birkaç tane bana yardım et. Meyve sebze topla.
Olur, toplayayım.
Oradan çekil, oradan çekil.
Aa, tamam çekelim. Niye ki, orada ne var ki?
Çekil, yukarıdakilerden topla. Yukarıdaki kutulara bak. Birkaç tane yiyecek içecek toplayıp gel.
Tamam teyze, öyle yapayım. Birkaç tane ekmek alayım. Ve de o et var burada, et de alayım şöyle. İkişer tane de et alayım bize. Ekmek de aldım. Tamam, sanırım bitti. Başka bir şey yok gibi. Var mı başka bir şey? Ay, iki tane de elma varmış. Onları da alayım.
Tamam gel gel. Yeterli olur. Bu kadar. Çabuk kilitleyelim burayı. Bir daha da benden habersiz burası açık olsa bile girme, tamam mı?
Tamam teyze, girmem ben, merak etme. Topladığım odunları da vereyim sana. Al bakalım.
Sağ ol canım, sağ ol. Şimdi şuradaki ahıra gidip oradaki samanları temizlemeni isteyeceğim senden. Bak görüyor musun ahırı?
Gördüm teyze. Gideyim de temizleyeyim tabii ki de. Buradaki samanları temizleyeceğiz. Aa, yemekleri vermeyi unuttum teyzeye. Gideyim de yemekleri vereyim. Teyze al bakalım, bu yemekleri de vereyim sana. Al işte.
Tamam, ben yemeği hazırlıyorum. Sen git samanları temizle. Hadi bakalım birazcık oyalanabilirsin.
Oyalanmak mı? Bu teyze sanki bir şeyler karıştırıyor gibi. Belki de bana sürpriz yapacaktır. Yeni geldim ya. Belki de beni çok sevmiştir. Olabilir. Şimdi şuradaki bütün her şeyi temizleyelim bakalım. <clears throat> Burası niye bu kadar ağır kokuyor ya? Arkadaşlar <clears throat> gitgide ağır bir koku gelmeye başlıyor burnuma. Durun bir saniye. Burada çok ağır bir koku var. Şu samanların hepsini temizleyeceğim. Burada farklı bir koku var. Sanki böyle bir hayvan ölüsü gibi. Ha? Bu da ne böyle? Durun, burada bir kapak var. Aa, ahırın alt katı da varmış. Gelin alt katta sanırım kokusu var. Kokusunu temizleyelim. Bu da ne böyle? Aa, eyvah! Olamaz. Durun durun. Bunlar insan. Eyvah! Bu teyze katil mi? Eyvah! Arkadaşlar benim bu teyzenin bir şeyler karıştırdığını biliyordum. Ama böyle bir şey olduğunu düşünmemiştim. Hemen burayı kapatıp çıkmam lazım. Burayı görmemiş gibi yapayım. Buradan çabuk uzaklaş. Ay teyze, <clears throat> teyze ben burayı temizledim.
Hah, iyi tamam. Bir şey görmedin değil mi burada? Gel bakalım yemek yiyeceğiz.
Ya, ne gibi bir şey göreceğim? Görmedim tabii ki de. Hiçbir şey görmedim. Ay çişim de çok geldi. Teyze ya, tuvalet var mı?
Hayır tatlım, tuvalet yok. Hadi otur Yemek yiyeceğiz.
Tamam teyze. Oturayım da yemeğimizi yiyelim o zaman. Aa, bir çorba. Teşekkür ederim çorba için. En azından çorba içeceğim. Birazcık midem ısınır. Birazcık içeyim çorbayı. Ellerine sağlık teyze. Çorba çok güzel olmuş. Çok da yoruldum. Ben bu koltukta uyurum bu arada teyze. Sen hiç zahmet etme.
Yok yok, sen istiyorsan orada da uyuyabilirsin. Ama orası rahat, sen bilirsin.
Ben burada uyurum teyze. Hiç sorun değil. İşte buraya böyle kıvrılır yatarım. Şimdi şöyle şurada uyumaya çalışacağım ama aklımda bir şüphe var. Ahırın içindeki ölü iskeletler. O iskeletler neyin iskeletiydi? Bence zombi olamaz. Sizce neydi? Bence bu teyze kesin bir şey karıştırıyor. Şimdi uyuyamam zaten ben bu stresle. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Gizlice teyzenin bu odasına gireceğim. Burada da demin sanki bir ses duymuştum. Buraya ilk girdiğimizde siz de duydunuz mu? Sanki böyle bir hafif ses geldi. Ben duydum, eminim size çaktırmadım teyze beni duymasın diye. Şimdi teyzenin kapısını açacağım ve odasına gizlice gireceğiz. Bakalım teyze uyuyor. Bu teyze var ya kesin bir şeyler karıştırıyor. Aa, işte anahtar burada. Şu anahtarı şuradan hop işte alıyorum. Ay, eyvah, ses yapmamam lazım. Tamamdır, anahtarı aldım işte. Kapıyı da sessizce kapatıyorum ve şimdi şuraya tekrardan gireceğiz. Bakalım buradan gelen ses nereden geliyormuş? Kapıyı da kapatıyorum tekrardan. Sanki şöyle kutuların altından bir yerden bir ses geliyordu. Burada hiçbir şey yok gibi. Bir de şu taraflara bakınayım. Şu kutu... Hı? Bu da ne böyle? Durun durun. <gasps> Kan suyu mu? Nasıl yani? Bu gerçek insan kan suyu mu acaba? Eyvah! Ya bu teyze de vampirse? Tamam durun, çok ses yaptım. <gasps> Bakın yine ses geliyor. Tak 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 diye ses geldi. Burada bir şey var. <gasps> Gerçekten de var. Burada bir kapak var. Peki burası nereye gidiyor? Eyvah! <gasps> Burada köylüler var.
Yardım et, yardım et. Lütfen yardım et bize. O kadın vampir bizi yiyecek, kanımızı emecek.
Vampir mi? Arkadaşlar duydunuz mu? O teyze vampirmiş. Biliyordum teyzenin vampir olacağını. Yani tahmin etmiştim. Eyvah geldi. Olamaz. Ben hiçbir şey görmedim ve buraya da yanlışlıkla girdim teyze. Özür dilerim.
Sen şimdi bittin. Geç bakalım hemen buraya. Sakın sesini çıkartayım deme.
Ama ben özür dilerim. Lütfen bana zarar verme. Çıkart beni buradan.
Hadi bakalım canım. Sen kendin kaşındın. Görüşürüz.
Olamaz. Teyze beni hapsetti. Kanımı da emecek. Kesin var ya beni öldürecek. Kanımı emecek. Yardım edin. Yardım edin. Kimse yok mu? Eyvah ya. Bir şey bulmam lazım. Buradan kurtulmam lazım. Yoksa teyze beni kesin öldürecek. Nasıl çıkabilirim ki buradan? Düşün, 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 düşün. Etrafta da hiçbir şey yok. Bunu kırayım. Buradan da çıkış yolu yok. Tamam, iyice bir düşünmem lazım. Aa, buldum. Baltamız var. Baltayla buradan kaçabilirim. Bu da ne böyle? Aa, burada yer varmış. Köylü köylü bak bende balta var. Bu baltayla burayı kırabilirim diye düşünüyorum. Hay Allah ya, çok zor kırılıyor. Baltamın da canı az.
En iyisi ben buradan kendime yol yapıp çıkayım. Üzgünüm köylü, seni kurtaramayacağım.
Hayır hayır, bunu yapma, lütfen yapma bunu. Beni çıkart buradan, ne olursun.
Tamam ya tamam. Üzüldüm de şimdi ama seni çıkartıp burayı da kırarsam baltam kırılabilir. Of köylü ya, tamam çıkartıyorum seni, bekle bakalım.
Hem benim daha iyi bir fikrim var. Oradan çıkarsak kaçamayabiliriz. Çünkü orası ana çıkış. Baltayı bana verirsen benim çok iyi bir fikrim var. Buradan hepimizi kurtarabilirim.
Tamam olur, şurayı da kırıyorum ve baltayı sana veriyorum. Ama iyi kullanman, dikkatli kullanman gerekiyor. Yoksa balta kırılıp gidecek ve buradan kurtulamayacağız.
Tamam, sen merak etme. O iş bende. Şimdi ilk önce burayı kıracağım. Nereye kıralım? Burayı kırayım. Aa, bu balta gerçekten çok kötüymüş. Tamam, bir saniye iyi düşünmem lazım.
<gasps> Burada birisi ölmüş. Şuna bakın arkadaşlar. İnanmıyorum ya.
Aa, sus sus. O benim karımdı.
Aa, karısı mı? Çok üzgünüm köylü. Bayağı üzgünüm hem de. Aha, nereye geldik? Ha? Burası da ne böyle?
Oo, ben de böyle bir yer beklemiyordum açıkçası. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Parkuru mu yapsak?
Ya düşersek? Düşersek de ölürüz. Bu ne böyle? <gasps> Eyvah, burası, buraya hayatta yapamayız köylü. Buradan bir tünel kaz da tünelle birlikte çıkalım.
Of, tamam tamam yapıyorum, bekle. Şuraları şöyle kıralım. Kır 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 kır.
Hey, baltayı yavaş kullansana. Öyle kullanırsan kırılabilir.
Tamam tamam kırıyorum. Eyvah, balta çok az kaldı. Allah, kırılıyor kırılıyor kırıldı. Allah ya.
Ben sana söyledim köylü. O kadar hızlı kırma dedim sana. Neyse gel, burası toprak, elimizle de kırarız. <gasps> Aha, çıktık. Vallahi çıktık. <laughs> Yaşasın. İşte sonunda buradan çıkabildik. Gel köylü gel, beni takip et. Ben ne tarafa gideceğimizi biliyorum. Oh be, sonunda o vampir teyze bizi yemeden kurtulabildik buradan. Şimdi geri döneceğiz. Eve dönüş yolu sanırım buradandı. Köylüyle birlikte geri dönüyoruz. Hadi gidelim. Gel köylü gel. Bu taraflardan olması gerekiyor. Ya ben yolumu kaybettim acaba? Bir türlü bulamadım. Sanırım şurasıydı. Hı? Dur dur. Bir dakika köylü, sus. Bu sesler de ne böyle? <gasps> Bu kız bebek Sonic'in sesi. Eyvah! Yardıma ihtiyacı var. Gel köylü, bu taraftan geliyor ses. Ne oluyor ki? Geliyorum geliyorum kız bebek Sonic, dayan. <gasps>
Anam yanıyorum. Yardım edecek kimse yok mu?
Köylü, onu kurtarmamız gerekiyor. Ne yapacağız? Çabuk bir fikir ver.
Ben biliyorum. Bende hiçbir şey yok ki.
Of köylü ya. Hadi çabuk fikir ver. Arkadaşımı yiyecekler. Dur.
Ben buldum galiba. Bende kan suyu var. Kan sularını yere dizersek onların dikkatini çeker. Kokularını alırlar ve kan suyu için, koku için giderler, anladın mı?
Tamam tamam, anladım ben seni. Bende can var, ben sana vereyim.
Çok iyi olur köylü, teşekkür ederim. İşte aldım onları. Şimdi bu kan şişelerini şöyle şu tarafa bir yere dizeceğim. Vampirler buraya gelecek ve kız bebek Sonic'e gideceğiz, kurtaracağız. Sonrasında da buradan kaçıp gideceğiz. Şöyle şu tarafa dizersem bence buradan kokularını alırlar. Şöyle buraya bir sürü kan dizeceğim arkadaşlar. Burada oyalanacaklar bayağı bir. Kan şişelerini şöyle diziyoruz. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü kan suyunu dizdim buraya. Şöyle şuraya birkaç tane daha koyayım. Burada bayağı bir bu kan şişelerini toplamakla vakit harcasınlar.
Hey hey hey, kokuyu almaya başladılar, çabuk gel bu tarafa gidelim.
Tamam köylü, koş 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 koş. Deminki tarafa gidelim. Oradan direkt koşup kız bebek Sonic'i kurtaracağız. Koş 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 koş. Tamamdır bakalım. Hah, işte gidiyorlar o tarafa doğru.
Gelin beyler gelin. Burada bir kan kokusu geliyor. Bu çok garip. Bu tarafa doğru geliyor. Gelin bakalım.
Hah, işte gittiler. Koş köylü, çabuk beni takip et. Orada bir tane vampir kalmış. Ben şimdi ona gösteririm. Gel bakayım buraya, al sana. Oh, ne yaptım be ben? Aa, vampiri bayılttım. Kız bebek Sonic, iyi misin?
Berca abla iyi gibi miyim? Yardım etsene.
Tamam, atla deyince atla, tamam mı? Dur bir dakika, bu sönüyor mu? Şunu şöyle söndürürsem. Heh, tamam söndü işte, atla.
Anam. Oh, Berca abla ya. Yanıyordum, az kalsın ölüyordum. Çabuk gidelim buradan.
Evet çabuk çabuk. Şurada bir tane araba var. Gelin bakalım, araba çalışıyorsa arabayla birlikte kaçalım buradan. Bakayım. Aa vallahi çalışıyor. Atlayın. <gasps> Benzin yok. Kız bebek Sonic, vampirler gelecek. Çok az kaldı. Benzin var mı benzin? Çabuk benzinlerin hepsini toplamamız lazım. Nerede bu benzinler? Aha buldum işte. Tamam bir tane buldum. Bu benzini atıyorum ve hemen kaçıyoruz buradan. Hay Allah, arabayı kaldırdık. Tamamdır, benzin dolduruyorum. Herkes binsin, herkes binsin. Tamam bu kadar yeterli olur. Atla kız bebek Sonic, çabuk atladın mı? Köylü de bindi. Bastım gaza, gidiyoruz. Herkes sıkı tutunsun. Şöyle dağlık tarafa doğru gideceğiz. Bir dakika ya, köylü nerede? Kız bebek Sonic, köylü nereye gitti? Köylü nerede?
Anam Berca abla köylü düşmüş düşmüş, boş ver boş kaçar, vampirler gelecek.
Allah seni kahretmesin, köylüye sahip çıkamadı ya. Eyvah! Bu ormanlıkta nasıl kaçacağız hiç de bilmiyorum ama herhalde kaçıp gideceğiz. Arkadaşlar biz şimdi buradan kaçıyoruz ve köyümüze geri dönüyoruz. Vampirlerden de sonunda kurtulduk. Sizleri çok seviyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Yanında çıkan videoları da mutlaka tıklayın. Bay bay.